Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte oyuncak sıralıyoruz. Haydi o zaman ilk oyuncağımıza geçelim. 1, 2, 3, geç. İlk oyuncağımız yengeç arkadaşlar. Yengeç eli kopuk yengeç. Ben bu yengeci seviyorum. O yüzden ben buna 10 üzerinden 5'i yapıştırırım. Çünkü böyle canlı gibi duruyor. Eli kopuk olduğu için pek canlı değil gibi duruyor da. Şunlar da ben yaptım. Hayvanlara zarar vermeyin. Bu oyuncak çünkü arkadaşlar. Aslında ben hayvanlara sonsuz saygım vardır ve hayvanları çok seviyorum. Sıradaki oyuncağımıza geçelim. 1, 2, 3, geç. Sıradaki oyuncağımız benim bile dilim dönmüyor. Sıradaki oyuncağımız ahtapot. Ben bu ahtapotu birkaç gün mü sene mi? O zamandır beri taşıyorum. Eminönü'nden aldım galiba bunu. Bence ben bunu sevdim. Yani kaliteli de ürün, baksanıza. Hiç böyle çok zor bükülüyor. O yüzden ben bunu 10 üzerinden 8'i yapıştırdım. Şöyle koyalım. 1, 2, 3, geç. Evet arkadaşlar, sıradaki oyuncağımız bir oyuncak değil. Böyle şöyle lazer. İnanmıyorsanız şimdi yani bir lazer olduğu için şuraya koyuyorum arkadaşlar. Gözüküyor mu? Mesela bakın böyle yapıyor. Bir de şöyle bir özelliği var. Bakın bir de böyle aydınlık yapıyorsunuz. Ondan sonra ikisini yaparak yanıp sönen bir ışık var. Bunun özelliği şöyle var bakın. Şimdi burası böyle. Tamam, şu anda gözükmüyor. Şöyle kapatayım. Şimdi gözüküyor değil mi? Hazırsınız, bakın böyle oluyor bir de. Özellik böyle. Haydi bakalım oyuncaklara geçelim. Hepsi de burada. Neyse o zaman geçelim. 1, 2, 3, geç. Evet arkadaşlar, sıradaki oyuncağımız böyle bir örümcek. Ben bunu çok seviyorum. 10 üzerinden 10 veriyorum. Haydi. Bunu ben daha büyük zannediyordum. Ama küçük geldi ama gayet bir güzel oyuncak. Yani gerçekçi duruyor. Haydi o zaman sıradaki oyuncağımıza geçelim. 1, 2, 3, geç. Sıradaki oyuncağımız böyle bir örümcek arkadaşlar. Ben bunu da çok seviyorum. 10 üzerinden 10. Hadi o zaman sıradaki oyuncağımıza geçelim. 1, 2, 3, geç. Sıradaki oyuncağımız dişi bir örümcek arkadaşlar. Şimdi ben bu örümceğe 10 üzerinden 10 veriyorum çünkü bayağı bir eski arkadaşlar. Tozlanmış, ben bunu yıkadım. O yüzden böyle. Haydi o zaman diğer ki oyuncağımıza geçelim. 1, 2, 3 geç. Evet arkadaşlar, sıradaki oyuncağımız bu. Ben bu köpek balığı çok seviyorum. 10 üzerinden 10'u hak ediyor. Hatta daha fazlası olsaydı daha fazlasını bile verirdim. Hadi o zaman geçelim. Arkadaşlar anneannem geldi şuraya. Şeyini almış. Şeyini aldı gitti. Sıradaki oyuncağımıza geçelim o zaman. 1, 2, 3 geç. Arkadaşlar sıradaki oyuncağımız böyle Eminönü'nden aldığım bir oyuncak. Bu oyuncağı çok seviyorum. 10 üzerinden 10, daha fazlasını da verirdim hatta. Hadi o zaman geçelim. 1, 2, 3 geç. Arkadaşlar Tetris'i gösterdim bilmiyorum ama ben bunu 10 üzerinden 10 verdim. Haydi geçelim o zaman. Daha oyuncağım kaldı mı? Kalmadı. Ne yapacağım ya? Neyse ben bu videoyu hemen yayınlayacağım. Saat 2 miydi? Onu ne hızlı değildi. Ne yavaş hazırlanıyor. Açacağımız Alfa. Bu da 8 TL. Gitmişim gitmişim 8 TL yazanı olmuş. Fiyatı da belli oldu baksanıza. Ama bunu ne yapıyoruz? Tabii ki de israf olmasın diye koyuyoruz. Bunu bulamayan çocuklar var. Ben bunu vereyim mi vermeyeyim mi? İçi böyle çıkıyor ya. İşte o kötü. Bence ben bunu sevmedim pek. Ama bunu bulamayan çocuklar da var. O yüzden sevdim diyelim. O zaman diğer oyuncağımıza geçelim. 1, 2, 3 geç. Sigma, Sigma boy, Sigma boy, Sigma boy. Açayım ışığı arkadaşlar. Evet. O yengeç. Yengeç be. Evet arkadaşlar, videomuz yok bu kadar. Lastik. Arkadaşlar hani o silahın şeyi var ya, onu bulduk arkadaşlar burada. İşte. İşte. Arkadaşlar bu videoya 15 like gelirse, tabi o kadar fakiriz ki 15 istiyoruz. Daha fazlasını atmayın. Bu ne? Aa, erik mi? Şöyle bir şey var. Bu erik mi arkadaşlar? Bilmiyorum. Erik galiba. Güzel kokuyor. Arkadaşlar bu arada eğer bu video 15 like gelirse bu videonun şeyi gelecek. Ne diyeyim?
Gözüm kapalı şey bulacağız. Ya da şey yapalım. Böyle şey hani vardı ya, yayınladım hatta. Bu videoya 15 like gelirse arkadaşlar parfüm serisi gelecek, söz. İnşallah gelir arkadaşlar. Bak 15 like atarsa çok sevinirim gerçekten. 15 like benim için çok değerli. Bütün YouTuber'lerin 10 bin, 1000, 1006, 1007, 1008, 1009 var bizimle. Bari 19 olsun. Arkadaşlar bu video 19 gelirse bunun daha zoru gelecek. Neydi? Neydi? Parfüm serisinin daha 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 güzeli annem saklayacak, ben bulacağım. Öyle bir seri. İnşallah güzel olur. Aynada aynı ay. Bu videoya 30 like gelirse bunu yapacağım. Haydi bakalım. İnşallah gelir. Bir de kanalıma abone olursanız çok sevinirim. 101 abonelik artık ya biz böyle. Neyse buradan videom bu kadar olsun. Umarım videomu sevmişsinizdir. Kanalıma abone olup like atarsanız çok sevinirim. Hepinizi çok seviyorum. Bye bye.